Merhaba arkadaşlar, The World of Sosaria'da yeni bir karakter açıp bu karakteri hızlıca Bard karakter kasacağız. Hemen anlatıyorum. Hiçbir hesabımız olmadığını düşünün. Birazcık müzik sesini kısalım. Hiç karakterimiz olmadığını ve yeniden sıfırdan hesap alacağız. Web sayfamızdaki oyun hesabı al kısmına basıyoruz. Oyun hesabı ala basıyoruz. Buraya bir tane mail adresi yazıyoruz. Bu mail adresi geçerli bir mail adresi olsun ki ileride şifremizi unutursak şifremizi mailimize isteyebilelim. Ben şimdi geçerli bir mail adresi yazayım buraya. Geçerli mail at gmail nokta com. Yani böyle bir mail adresi olduğunu farz ediyorum şu anda. Şifre belirleyelim. Mail adresimiz sistemimize kayıtlandı. Giriş yapalım. Şu anda mail adresimiz sistemimizde ve girdik. Şimdi oyun hesabı açacağız. Oyuna girmek için yeni hesap diyoruz. Ee, mail adresimizin şifresini yazdık. Biraz önce kullandığımız. Şimdi oyuna girerken account'umuz ne olsun? Bakalım account bir var mıymış? Şifresini belirleyelim. Evet. üç dakika içinde oyuna bağlanabilirsiniz diyor. Ee, deneyeceğiz bakalım. Kayda başlamadan önce bazı ayarlar yapmıştım. Ben Razor kullanıyorum ama yani eskide kaldığım için bu Steam'de kullanabilirsiniz. Karakterimizi açtık ve ismini ne olsun yaptık. Skill'lerini de Major ve Animal Taming olarak belirledik. Bize başlangıçta her karakter için fokus yüzü veriyor. Sağa sola çarptığımızda takılmayalım diye. Skill kağıdımızı böyle ayarladık, listemizi. Buradaki skill'leri yavaş yavaş kasacağız. Aslında bayağı hızlı kasacağız. Şimdi oyunumuzda, sunucumuzda bir tane A P P Center ya da bir çalışma alanı olmadığı için ben size hızlıca Animal Taming nasıl kasılır onu göstereceğim. Oyuna başlarken bu ekranları geçelim. Skill ve statları ayarlıyor. Oyun hakkında bazı genel bilgiler veriyor. Bunları okuyabilirsiniz. Oyuna başlattık. Paramızı koyalım bankamıza. Renkler şimdilik neyse dursun.
Biraz bandaj alalım yanımıza. Taşıyabiliyoruz mu bakalım. Evet, taşıyabiliyoruz. Sıkıntı yok. Oyunun başında böyle bir bize bir runebook veriliyor. Death Runebook dediğimiz. Bu Death Runebook üzerinde ee, bazı önemli dungeonlar var ve şehirler var. Bunların hepsini zaman içerisinde kullanacağız. iki yüz elli şarjlı şu anda. Bu şarjla gidebiliriz sağa sola. Sosaria zindanlarında yakında Moongate var. O Moongate'e koşalım. Buradan İşenar'dan Sacrifice'ye geçelim. Ve burada beraber Hydra tame edeceğiz arkadaşlar. En hızlı taming kasma yöntemi budur. Skill kağıdımızı açalım, şöyle kenarda dursun. Yani tame ederek yapmayacağız aslında. Bu gözünüzü korkut, korkutmasın. Bu Hydra'ları tame edelim, yanımıza dursunlar. Saldıracağız ve saldırırken taming kasacağız. Evet. Hemen all kill all come için şey oluşturalım. Beraber isterseniz. Var mı bir şeyler? Kayıtlı bir şey yok. Et diyelim. bir. Say. All come desin. Et diyelim iki. ikiye basınca all kill desin. Et diyelim üç. All guard desin. Et diyelim dört. All stay desin. Geliyor. All guard da çekebiliriz. Hızlıca takip etmesi için. Bunu da tame edelim. Kabul etti. All guard diyelim. Burada vortex'ler var. Vortex'lere saldırınca skill geliyor muydu? Hatırlayalım. Animal Lore geliyor. İki tane Hydra'yı aldık. Buradaki Vortex, Vortex'e saldırttık. Armstone almışız buraya. Animal'ları alalım. Hydra'lar saldırırken Animal Lore kasılıyor. Animal Lore'u kilitleyelim. Bakalım Animal Taming kasılacak mı?
Ben bir süre kaydı durduruyorum. Burada hemen bir üç dört dakika içerisinde e, Animal Lore hemen yüz olur zaten. yüz olduktan sonra gidelim biraz meğer keselim. Animal Lore skillimiz yüz oldu. Önce bankaya gidelim, biraz para çekelim. Sonra veteriner skillimizi teach ettirelim. Çok da paramız yok. İdarede kullanmak zorundayız paramızı. Gel bakalım. Bize diyor ki iki yüz altmış sekiz. iki yüz altmış sekiz ödeyelim. yirmi altı nokta sekize geldi. Bir daha yapıyor musun? Hmm, biraz daha yapamam dedi. Peki. Peki öyleyse. Sıkıntı yok. Şimdi biraz meğer öldüreceğiz arkadaşlar. üç beş K para kazanacağız. O parayı kazandıktan sonra da veterineri makrosuna bırakacağız. Froglara saldıramalar gel. Gel gel, heyecan yapma. Mavi frog saldıramazsın. on yedi altın saldırdık. Bakın froglara saldırıyoruz ve Animal Taming skillimiz artıyor. Bu anda bir yandan da paramız birikiyor. Bu bizim birikim hesabımız. Cesetlerin içine para düşmüyor. Bu sunucuda cesetlerde para yok. Makroyu engellemek için. Gidiyoruz bankadan çekiyoruz paramızı. Bankamızda birikiyor. Hidralarımızı aldık. Şimdi gidelim biraz meğer falan keselim. Çok değil, birazcık para kazanalım. Ondan sonra meğeri daha rahat keseriz. Etrafında böyle turuncu ışıklar yanıyorsa bu paragondur. Bu paragonlara bulaşmayın. Gö-, görüyor musunuz? Bu paragonları öldüremezsiniz. Böyle beyaz ışıklar yanıyorsa bu da special'dır, özeldir. Loot'u daha fazladır ama onları da öldürmek zordur. Onlara da bulaşmayalım. Hadi gelin şu meğeri saldıralım bakalım ne yapabileceğiz. Bir yandan da veterineri için Gördüğünüz gibi dört yüz kırk dokuz altınımız oldu. Bandaj için de makro ayarlayabiliriz isterseniz. Bandaj için nokta band komutu var. Nokta band komutu da aynı işi görür. Options'a gelelim. Add diyelim ve mesela altıya basınca nokta band desin. Olur mu? Sonra yediye basınca da şuradan last target desin. Yani şimdi altıya bastım. Hydra'yı seçtim. Basıyor. Bir yediye bastım. Gördüğünüz gibi. Önce altıya basıyorum. Sonra yediye basıyorum. En son target'ım neyse onu yapıyor. Bir yandan da veteriner skill'im artıyor. Evet. Bandajımız da yok. Paraya da ihtiyacımız var. Bu süreç biraz zor olacak. Hidraların ölmemesine dikkat edelim. Ölme. Hidramızı kurtardık. Cesetlerde çok işimize yarayacak bir şey olacağını sanmıyorum ama müzik aleti çıktı. Müzik, müzik aletiyle de bir yandan müzik kasarız. Animal Taming'imiz gördüğünüz gibi elli üç nokta ikiye çıktı.
Evet. İleride bunlar bu kadar zor olmayacak. Bandaj basma süresi iki saniyedir. iki saniyede bir bunu yapabilirsiniz. bin iki yüz paramız oldu. İsterseniz bu bin iki yüz parayı şu anda çekebiliriz. Şimdi burada büyütece bastığımız zaman bize bir banka belirledi ve gidip bin iki yüzü çekebiliriz. Basıyoruz. Okula diyor. Bu kitabımızdan alıyoruz. Bu hayvanlarımıza all stay diyelim. Burada dursunlar. Biz buradan okula gidelim. Okulda bankacıya gelelim. Yanlış banka giderse paramız silinir. Talk diyelim. Para çek diyor. Parayı çek dediğimizde şu anda çekilebilir paramız sıfırlandı. İsterseniz bankamıza bakalım. Burada yedi yüz gold'umuz var. Burada bin iki yüz gold'umuz var. Artık paramızı çektik. Şimdi yaratıklarımızın yanına gidelim. Burada Lakeshire var. Hidralar saldırdıkça tabii güçleniyorlar ve merleri daha hızlı kesmeye başlıyorlar. Giderek hızlanacak bu sürecimiz. Böyle uyuz uyuz yavaş yavaş gitmeyecek. Canın sıkılmasın. Ama oyunun bu kısmı da güzel. İlk anlar, ilk başladığınız anlar. Elinizde hiçbir şey yok. Yani bir iki K param olsa da gitsem şuradan kendime bandaj alabilsem diyorsunuz. Bu arada kendime de arada heal atayım. Birikim hesabındaki para beş K'yı geçtikten sonra bu büyüteç kayboluyor. Yani beş K'da geçirirsek gidip bankadan para çekemeyiz. Ne zamana kadar? Ortalama yirmi yirmi beş K olana kadar gidip bankadan para çekemiyoruz. Bu da e, makro ile para kasılmasının önüne geçmek için alınmış bir önlem. Yani oyunun başında bize e, küçük paralar çok lazım olduğu için böyle iki K, üç K yaptıkça gidip bankaya gideceğiz. Parayı çekeceğiz. Çok burada yıldızlı var. Bu yıldızları birileri kesse keşke.
Meğerlerin de özelliği var. Siz saldırıya başladığınız anda sen ya da petin hanginiz daha yakınsa ilk damage'ı ona gönderiyor. O yüzden ben petlerin arkasına saklanıyorum ki ilk damage'ı petler yesin diye. Saldırın. Lakeshire görevi de bir yandan devam ediyor, görüyorsunuz. yüzde on iki oldu. Hidralarımıza da bandajı basalım. Hidra'nın birini kaybedersek de önemli değil. Gideriz, Hydra tame etmek çok basit. Neyse, kurtardı. Ne ölmez şey çıktı bu ya. Cesette bir şey var mı? Yok. Update yapalım. Burada yüzde on dört, burada yüzde... Şu yüzde on dört olana bakın, bu gerçek olan. E, buradaki sayılar değil. Bu aslında yarısı. Çünkü biz bu oyunu kolaylaştırdık. Bu videoyu çektiğimizde buradaki sayıları düzeltmemişiz. yüzde on dört geçerli olandır. Eskiden yani Lakeshire görevini bitirmek için yüz yaratık kesmek gerekiyorsa onu biz elliye düşürdük ama burada hala yüz olarak görüyor. O yüzden e, şu küçük ekrana bakmanız lazım. Büyük ihtimalle ben yarın öbür gün bunu düzeltirim. Oradakilerden birbirine aynı olur. Hydra'nın birini bu sefer kaybedeceğiz galiba. Aslanlarım benim be. Benim Hydra'larım bunlar. Hiç kaybeder miyiz? Tabii ne oluyor şimdi? Bu birinci görev aşama bir Lakeshire. İkinci görevimiz de aynı kitaptaki sırayla gidiyor. Rock Dungeon. Bunu tamamlayacağız. Rock Dungeon görevi otomatik alınacak. Rock'a gideceğiz. Sonra üç, dört, yedi tane dungeon'ı tek tek bitireceğiz. Yani biz bunları zaten bitirirken bir yandan para kasmış olacağız. Bir yandan işte lootlar içerisinden, yani en azından bu Wisp Dungeon'da, Ark Dungeon'da, Blood Dungeon'da buralarda e, lootların içinden güzel şeyler çıkmaya başlayacak. Luck set yapmaya başlayacağız. Sonra görev yapılır. Gideriz bir görev yaparız. Oradan da para kazanırız. Size başka anlatabileceğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.